Sebep kağıdın elektronlar içermesi. Her nesne atomlardan oluşur. Atomların da elektronları vardır. Şimdi tarak saçlarımın arasından geçtiğinde elektronların bir kısmı taraktan saçıma aktarılmış oldu. Böylece tarak pozitif yüklü hale geldi. Şimdi bu pozitif yüklü tarak kağıt parçalarına yaklaştırıldığında kağıttaki elektronları çeker ve böylece kağıt tarağa doğru bir kuvvet hisseder. Bu yüzden kağıt parçaları yukarı kalkar ve tarağa yapışır. Bu etkinlik aynı zamanda yüklü nesnelerin nötr bir nesneyi nasıl çekebileceğini de gösterir. Nötr bir nesne, toplam yükü olmayan bir nesnedir. Bu etkinlikte pozitif yüklü tarağın nötr bir nesne olan kağıt parçalarını nasıl çektiğini gördük.